Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yarım kalan videomu tamamlayacağım arkadaşlar. O video neden yarım kaldığını anlatacağım arkadaşlar. O video o fotoğraflar yüzünden ve videolarım şey, şey oldu işte depolama alanı yüzünden. İşte o video yarım kaldı. O yüzden onu devam ettireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar I Am Cat Simulator versus öbür ki kedi oyunu.
The weather's great today with beautiful rain. Oh my God, stay away from the car.
I Am Cat Simulator'a benziyor o da. I Am Cat Simulator'ı ben oynayıp puanlamıştım tabi.
I'm coming to save you.
dokuz puan falan vermiştim I Am Cat Simulator'a.
This is your friend.
Buna da arkadaşlar bunu da biliyordum ama sizinle oynayalım bence.
Look at him.
Miau.
If you break anything again, I will kick you out of the house.
Orta parmak çekmemiştir ya babaanne. Ben gördüm, orta parmak çekmiyor arkadaşlar bu oyunda. Bence güzel oyun arkadaşlar. Fırlatınca yanımızdan geliyor. Bakayım mı? Yıktım. Babaanne inşallah beni görmemiştir. Kutu nerede? Kutu vardı buralarda. Heh, buradaymış kutu. Kutuya girelim.
If you keep this up, you'll have to sleep in the yard.
Ha, kara kediye kızıyor. Reklam. Evet arkadaşlar, reklamı geçtim geldim. Nerede o kara kedi? Bu tarz oyunlarda hep reklam giriyor arkadaşlar. Kara kediyi hırlattık. Şimdi yan bize takip edecek. Her hırlattığımızda bizi takip ediyor. Nerede o? Hep buradaymış. Takip et babaanne gitsin, yoksa beni görüyor. Hemen bana suç atmaya başlıyor. Gel kara kedi. Yok gelmiyor. Gel gel gel. Hatta şuraya gel. Babaanne yok değil mi? Oo, geliyor geliyor geliyor. Vallahi bu mutfakta yapılmaz bence bu şey. Arkadaşlar bu oyunda beş hak falan var arkadaşlar. Bu oyun yani uzun. I Am Cat Simulator'a göre daha uzun. Gel gel. Babaanne kara kediyi ezdin geçtin. Bu ne? Bazen bizi takip etmeye vazgeçiyor bazen. Gel yavaş yavaş gidelim de takip etmekten vazgeçmesin. Yavaş yavaş gidince de babaanne geliyor. Ya ekranıma bir şey çıktı. Gene her zaman olduğu gibi.
Bir şey tıklamak zorunda mıyım? Al gene reklam. Geçtim şimdi. Gel bakalım sen. Gel gel gel. Babaanne yok. O zaman burada bir şey devirmenin tam zamanını kırdım. Kutuya da saklandım. Babaanne gel gel gel. Gel.
If you keep this up, you'll have to sleep in the yard.
Babaanne kara kediyi eve almayacaktım. O çok yaramaz. Ya. Arkadaşlar oyunda çok fazla reklam var. Yapacak bir şey yok. Tabi. beş hak veya sekiz hak mı vardı arkadaşlar bu oyunda? altı hak da olabilir. beş hak vardı ya. Evet beş hak vardı. Kara kedinin şu anda üç hakkı kaldı. Şuradan bir şey yıkalım. Kırdım aynasını babaannenin. Kutuya da saklandım.
If you keep this up, you'll have to sleep in the yard.
Babaanne anladın mı? Kara kedi çok yaramaz. Eh. Arkadaşlar şimdi başka ne yıkabiliriz? Kapının arkamdaki saksıyı da yıkabiliriz aslında. Gel bakalım kara kedi. Gel. Miau. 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 Gel gel gel. Geliyor mu? Geliyor geliyor. Şimdi bu saksıyı yıkacağım. O yık kırılmadı. Saklandım kutuya. Şimdi kara kediye suç kalacak. Babaanne gel gel. Babaanne bu evi yıkıyor. Vallahi evi yıkıyor.
If you keep this up, you'll have to sleep in the yard.
Anladın mı babaanne? Ya. Arkadaşlar geri geldim. Miau. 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 Senden bıktım. Miau. Miau. Şimdi bu masadaki tabakları yıkalım. Çık çat. Saklandım gene aynı kutuya. Şimdi kara kedi atılıyor. Atıl hadi kara kedi, atıl atıl.
If you keep this up, you'll have to sleep in the yard.
O atılmadı. Ha şimdi oyun bitti. Arkadaşlar bu oyunda atılma animasyonu yok ama gene de güzel oyun arkadaşlar. Ben bu oyuna on üzerinden dokuz buçuk veriyorum. Buna daha fazla verdim. Çünkü arkadaşlar babaanne en azından kızarken orta parmak çekmiyor bu oyunda. Bir dakika reklamı geçelim.
Gene de arkadaşlar bence güzel oyun. I Am Cat Simulator gene daha iyi bence. Ama çok da iyi değil. Atılma animasyonu yapsalardı çok güzel olurdu. Ama arkadaşlar ne yapalım, oyun yeni arkadaşlar. Nasıl yapsınlar her şeyi? Hemen de. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. dokuz buçuk puan verdim. I Am Cat Simulator'da dokuz vermiştim. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Umarım ki beğenmişsinizdir. Ve videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. O videonun geri kal kalan kalanını yaptım. Görüşürüz. Bay bay.